Herkese merhaba arkadaşlar, Excel 751 eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben eğitmeniniz Salih Hocaoğlu. Bu eğitim videomuzda tam 4 milyon üzeri satıra sahip bir tabloyu nasıl analiz edebileceğimizi öğreteceğim. Elimde bu şekilde Plates adında araç plakalarını içinde tutan bir tablo var. Bu tabloyu saygıdeğer hocamız Ömer Çolakoğlu hazırlamıştı. Onun Kaggle sayfasından sizler de indirebiliyorsunuz ve yükleyebiliyorsunuz, restore edebiliyorsunuz ve buradaki verilerle oynayabiliyorsunuz. Count yıldız yapıp arkadaşlar bu tabloda kaç adet satır olduğuna baktığımız zaman 4 milyonun üzerinde 4 milyon 200 binlik satırlık bir tablo var elimizde. Nasıl değerler var? Neler var tablonun içerisinde? Hemen bakalım. Tab'den yıldız diyelim. F5'e tıklayarak çalıştıralım. Bu şekilde içerisinde plakalar var. Arabaların ID'leri var. Lisans tarihleri var. Arabaların isimleri var. Marka, model, yıl, yakıt tipi gibi bu şekilde bilgiler var içerisinde. Bizden de bunların analizi istendiğini düşüneceğiz. Şimdi Ctrl N'ye tıklayarak yeni bir Excel açıyorum. Öncelikle bu verileri bizim Excel'e çekmemiz gerekiyor ya da verilere bağlanmamız gerekiyor. Veri sekmesinden Power Query aracını kullanarak bunu yapacağım. Verilerim de bir veri tabanında olduğu için verileri al menüsünü açtıktan sonra veri tabanından menüsünden SQL Server veri tabanından seçeneğini seçiyorum. İlk çıkan pencerede sunucumuzun adını yazmamız gerekiyor. Eğer sizin verileriniz uzak bir sunucudaysa, farklı bir sunucudaysa sunucunun IP'sini ya da hostname'ini yazabilirsiniz. Ben burada lokalimde, kendi lokalimde tuttuğum bir veri tabanı olduğu için localhost yazıyorum ve şeyin hostname'ini yazacağım. Sunucunun, yani o veri tabanının ismini yazacağım. Eğer nereden göreceğinizi bilmiyorsanız sunucunun adını şurada yazıyor. Localhost /SQL Express şeklinde. Genellikle SQL Express'i kurduysanız isimlendirme de bu şekildedir. Farklı bir isim vermediyseniz. Burada SQL Express yazıyorum. İsterseniz veri tabanını da belirtebilirsiniz. Ben burada veri tabanını da belirteceğim. Car Plates veri tabanımın adı. Car Plates şeklinde veri tabanımın adını da yazıyorum. Hatta isterseniz SQL sorgusu da yazabilirsiniz. Ben tüm verileri çekeceğim buraya. Tamam düğmesine tıklıyorum. Burada veri tabanına bağlanmayı başardım ve içerisinde bir tane tablo olduğunu görüyorsunuz veri tabanının içerisinde. Bunları veri dönüştürme düğmesine tıklayarak Power Query'e aktaracağım. Power Query'e verileri alacağım. Gördüğünüz gibi Excel'de açması imkansız. Zaten 1 milyon satırlık kapasitemiz var her bir sayfada. Olan verileri biz Power Query'e hızlı bir şekilde aktarabiliyoruz. Buradaki işlem hızı da daha hızlı. Yani Excel'de siz 1 milyon satırla çalıştığınız zaman 1 milyon satır olsa dahi, kapasitemizin içinde de olsa dahi işte bir sıralama, bir filtreleme yapmak çok zor hale geliyor. Power Query'de ETL aracı olduğu için burada çok daha rahat bir şekilde bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Şimdi ilk analizimizde örneğin marka bazında bir analiz yapalım. Her markadan kaç tane arabamız olduğu gibi basit bir analiz yapacağımızı düşünelim. Brand Ya da marka sütununu seçtikten sonra dönüştür'e gidip gruplandır diyorum. Burada ondan önce şunu da göstereyim. Eğer ki ben hiçbir şey yapmadan, yani analizimi burada yapmadan verileri Excel'e yüklemeye kalkarsam uzun sürüyor. Onun ne kadar sürdüğünü de hep birlikte bakalım. Kapat ve yükle diyorum. Kapat ve hedefe yükle diyorum. Ben bunu zaten tablo olarak buraya indiremem. Çünkü 1 milyon satır sınırım var. Pivot table raporu olarak indireceğim. Tamam düğmesine tıkladığım zaman sağdaki panelde yavaş yavaş tüm satırları yüklemeye çalıştığını görebilirsiniz. Şu an 400 bin, 500 bin, 600 bin, 700 binlerde, 800 bin gibi 4 milyon satırı biz pivot tablo olarak da indirmeye çalışsak biz Power Query'de ne bıraktık geride? Tüm sütunları geride bıraktık ve tüm satırlar hiç filtrelenmemiş bir şekilde duruyor. O yüzden pivot tabloda onları içerisinde barındırmak durumunda kalıyor ve yine aslında çok etkili bir yöntem olmuyor. Şu an 3 milyonda gördüğünüz gibi. Biz ne yapacağız? Bunların yüklenmesi bitsin. Biz ise ETL tarafında, yani Power Query tarafında işlemlerimizi yaptıktan sonra yükleme işlemini yaptığımız zaman çok daha etkili sonuçlar, çok daha hızlı sonuçlar alacağımızı sizler de göreceksiniz. Evet, tam 4 milyon 200 bine geldi. Biraz yavaş yavaş kasmaya başladı makinem bu arada. Aşağıda gördüğünüz gibi veriler okunuyor yazıyor. İptal etmek için Escape'e tıklayın. Eğer yanlışlıkla böyle bir şey yaptıysanız ya da çok fazla uzun süreceğini düşünüyorsanız Escape'e tıklayabilirsiniz siz de. Evet, şimdi bütün sütunlarım, o sütunların içerisindeki bütün satırlar geldiğini görebilirsiniz. Burada da bir analiz tabii ki de yapabiliriz. Örneğin color, renkleri satırlara bırakabilirim. ID'leri burada saydırabilirim. Yine burada işlemler yapabilirim. Ama gördüğünüz gibi biraz sıkıntılı bir metot. Özellikle büyük verilerle çalışacağınız zaman ben şimdi burayı siliyorum tamamen ve yalnızca bağlantı olarak connection'ı tutuyorum. Üzerine iki defa tıklayalım. Plakalar tablosuna yeniden gidelim. Burada şimdi ben analizimi burada yapacağım. Yani dönüştürme işlemlerimi de burada yapacağım. Ben ne istiyorum? Marka bazında toplam kaç tane arabamın olduğunu istiyorum. Brand'i seçtikten sonra dönüştür sekmesinden gruplandırı seçiyorum ve burada bir şey güncellememize gerek yok. Zaten satır sayısını istiyoruz biz. Tamam düğmesine tıkladığımız zaman marka bazında çok da hızlı bir şekilde sayıları gruplayıp karşıma getiriyor. Sayıları ben diyelim ki azalan düzende sıralayalım. En yüksek sayıya sahip markaları göstermiş oluruz böylece. Bir de ben analizime şöyle bir şey ekledim. Top 10 eklemek istiyorum örneğin. En fazla arabam olan 10 araba markasını eklemek istiyorum. Sütun ekle sekmesinden dizin sütunu oluşturup başlangıç 1 dediğimiz zaman yanına bir tane birden artan şekilde oluşan bir sütun ekliyor. Burada da bir filtreleme yapacağız. Sayı filtreleri diyorum. Küçüktür diyorum. 11'den yazacağım buraya. 11'den küçük olanları bulursam tamam düğmesine tıklıyorum. İlk 10 top 10'i bulmuş olurum. Dizini de şöyle şuraya getirip dizin yerine no yazacağım. Evet. En fazla arabaya sahip ilk 10 markayı bu şekilde bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar bunu kapat ve yükleden kapat ve yükle diyelim. Daha sonra bunu sağa tıklayıp Şuraya yükle diyelim ve tablo olarak diyebiliriz. Zaten küçük bir tablo haline getirdik. Tamam'a tıkladığımız zaman artık tüm verileri yüklemesine gerek kalmıyor ve sadece 10 satırı yükleyip bizim işimizi halletmemizi sağlıyor aslında. Analizimizi de yapmış oluyoruz burada. Şimdi bunu görselleştirebiliriz ama ondan önce bir analiz daha yapalım. Tekrar üzerine iki defa tıklayarak Power Query ekranlarına gidiyorum burada. Şimdi sağ taraftaki uygulanan adımları teker teker silelim. Çünkü yeni bir analiz yapacağız. Bu analizde de isterseniz yakıt tipinin dağılımına görmek isteyelim. Yakıt tipi fuel. Buradaki sütunu seçtikten sonra dönüştür sekmesinden yine gruplandır diyebiliriz. Gruplandır pivot tabloyu gibi düşünebilirsiniz Power Query'deki. Burada yine tamama tıklıyorum. İlgili yakıt tipinden kaç adet arabam olduğunu gösteriyor. Burada yine güzelce sıralayalım. Azalan düzende sıraladık ve şimdi bunu yine yükleyeceğim. Kapat ve yükle dedim. Kapat ve hedefe yükle dedim. Burada yine tablo şeklinde bunu aktaracağım. Var olan çalışma sayfası diyelim. Şuraya konumlandıralım. Tamam düğmesine tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi aslında analizlerim tamam. Şimdi sadece görselleştirebilirim belki. Bunu görselleştirmek için ekle sekmesinden bir bar grafik ekliyorum. Şu 1, 2, 3, 4, 5 geldi. Bu gelsin istemiyorum. Şöyle ikisini seçelim. Ctrl Q diyelim. Grafiklerden kümelenmiş sütunu şu şekilde seçelim. Şu yukarıya bazı satırlar ekleyeceğim. Ctrl artı düğmesine tıklayarak ve grafikleri yukarıya konumlandıracağım. Grafiklerle şunun boyutunu aynı olsun istiyorum. O yüzden şöyle bir boyutlandırma yapıyorum. Şimdi de bunu görselleştirelim. Ctrl A'ya tıkladım. Ctrl Q dedim. Sağ ok yön düğmesine tıkladım. Tab dedim ve pastayı seçip Enter'a tıkladım. Pasta grafik ekleyebiliyoruz. Burada sağ tıklayıp veri etiketlerini ekle diyelim. Üzerine iki defa tıklayalım ve yüzdeyi gösterelim. Değeri göstermek istemiyorum. Yüzde şimdilik bizim için yeterli. Bunu da daha böyle hem tablonun boyutu aynı olsun hem de grafiğin boyutu aynı olsun diye biraz şöyle güzelleştirebiliriz. Kılavuz çizgilerini kaldıralım. Aslında bu kadar. Belki şunları biraz daha büyütebiliriz ve beyaz yapabiliriz. Evet. Şunlar gitti. Şöyle veri etiketlerini seçip veri etiket seçeneklerinden ortala diyelim. Hepsi ortada bu şekilde kalmış olsun. Başka bir analiz daha yapılmak istenirse tekrardan Power Query'e gidip Power Query'de olabiliyorsa buradaki dönüştürme işlemlerini yaptıktan sonra yine Load kısmında Excel'e yüklüyoruz ve düzgün bir şekilde istediğimiz görselleştirmeyi veya tablo şeklinde de kullanıcılarımıza sunabiliyoruz. Evet, Power Query gerçekten çok güçlü bir araç. Burada da gördük, veri tabanından veri çekebiliyoruz. Sadece veri tabanından değil, birçok konektörü var. Bu konektörlerden veri çekebiliyoruz. Power Query'den Power Query'yi kullanarak Excel'e veri çekip dönüştürme ve load yükleme adımlarını yaptıktan sonra istediğimiz çıktıları elde edebiliyoruz. Power Query kursumuz var. İsterseniz Power Query kursumuzdan daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz ve Power Query'yi öğrenebilirsiniz. Ben Salih Hocaoğlu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.